Ömrümün yirmi yılı geçti dört duvar arasında. Mezara girer gibi girdim o kapıdan. Koğuşum tabutum oldu. İşlemediğim suçta kefenim. Bana sen kocanı öldürdün dediler. Ben Rabbimin hayır gördüğünü, Rasim'imin canına kıymışım. Ne dediysem dinletemedim. Ne yaptıysam ispatlayamadım suçsuzluğumu. O öldüğü gün Rabbim benim de canımı aldı. Nefes aldım almasına da tıpkı kökü toprakta olan bir ağaç gibi ne yeşerdim ne de kurudum. Çocuklarım köklerimdi. Onlar için bekledim. Yirmi yıl sonra onları tekrar görebilmek, masum olduğumu söyleyebilmek için bekledim.